Bu alet boşa akan suyu akmasını önlüyor. Ve takıldığı muslukta %85 su tasarrufu sağlıyor. Kombili evlerde su tasarrufu sağlıyor. Açık bırakılan musluklardaki su baskınlarını önlüyor. İçten dışı ise bunu çıkartıp takıyoruz. Su ihtiyacımız olduğunda elimizi çubuğu ittiriyoruz. Çekiyoruz, su duruyor. Musluk hep açık kalıyor. Hem de su bataryasının ömrünü uzatıyor açık kapı olmadığı için. 2-3 sene önce bir Türkiye'mizde su kuraklığı vardı. Bu yüzden bunu nasıl çözerim diye düşündüm. Avrupa'dan bir tane buna benzer bir ürün geldi. Onun sistemine bakarak, ondan esinlenerek böyle bir ürün tasarladım. Patentini 2-3 sene önce aldım. Faydalı model belgesi de var. Benim durumum olmadığı için, ailemde durum olmadığı için bu ürünü pazarlayamıyoruz. Bir yatırımcı olursa bunu büyük marketlerde, market zincirlerinde satışa sunmayı planlıyoruz. Devlet dairelerinde de olur yani. Ben 19 yaşındayım. Ünye'de şu an dershaneye gidiyorum. Üniversiteye hazırlanıyorum. İnşallah bu sene kazanırsam üniversiteye gitmeyi planlıyorum. İleride ben aslında polis olmayı düşünüyordum. Polis gözlerim bozukmuş, olamıyorum maalesef, o yüzden vazgeçtim. Şimdi bilgisayar mühendisi olmayı düşünüyorum.